Değerli basın emekçileri, kıymetli arkadaşlar, bugün burada bilindiği üzere üç Haziran tarihinde Hakkari Belediyesi eş başkanının gözaltına alınması ve daha sonrasında belediye kayyum atanmasına dair T M O B il, il ve ilçe koordinasyon kurullarının eş zamanlı olarak hazırladığı ve beraber açıklamasını yapacağı basın metnini kamuoyu ile paylaşıyoruz. Metni okumaya başlıyoruz. Normalleşme kayyumla sağlanamaz. üç Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Hakkari Belediyesi eş başkanı gözaltına alınmış ve yerine Hakkari İli Valisi kayyum atanmış ve Türkiye yakın siyaset tarihinde bir kara leke olarak geçecek biçimde demokrasi bir kez daha ayaklar altına alınmıştır. Seçilmiş belediye başkanının görevden alınmasında Cumhuriyet Savcılıklarınca açılmış olan soruşturmalar ve kovuşturmalar gerekçe gösterilmiştir. Yargı mercilerince hüküm kurulmaksızın gerçekleştirilen İçişleri Bakanlığı'nın masumiyet karinesini hiçe sayan ve seçmen iradesini gasp eden bu karar siyasi bir karardır. Seçim ve onun tezahürü olan halk iradesinin idari bir karar ile ortadan kaldırılması en hafif deyimiyle idari bir darbedir. Halk iradesine karşı gerçekleştirilen bu darbe Türkiye'nin demokrasisine bir yarar sağlamayacaktır. Ayrıca görevden alınan belediye başkanı hüküm giyse bile yerine belediye meclis üyelerinden birinin başkan vekili olarak seçimine olanak vermeden doğrudan kayyum atanması hukuka aykırılığı bir daha da katmerleştirmiştir. Bölge halkının demokrasiye inancının yok edilmesi Türkiye'de barışa, kardeşliğe, eşit yurttaşlık anlayışına ters düşmektedir. Türkiye'nin bu dönemde en çok gereksinim duyduğu husus normalleşme ve demokratikleşmedir. Demokrasinin güçlenebilmesi ise eşitlikçi ve özgürlükçü, adil ve barışçıl bir yaşamın var edilebilmesiyle mümkündür. Hiç kimsenin ülkemizdeki asgari demokrasi işleyişini yok etmeye, insanların demokratik iradesine ipotek koymaya hakkı yoktur. Bu çerçevede siyasi iktidarı kayyum uygulama, uygulamalarından vazgeçmeye çağırıyor ve halkın iradesine saygı duymaya davet ediyoruz. T M O B ve il ilçe koordinasyon kurullarımız ile eş zamanlı olarak ülke çapında yapmış olduğumuz bu açıklama ile hangi ilin yurttaşlarına karşı uygulandığından bağımsız olarak kayyum yönetimini reddettiğimizi, demokrasiye ve demokratik işleyişe sahip çıkacağımızı kamuoyu ile paylaşıyoruz. T M O B Mardin İl Koordinasyon Kurulu.